Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ikinci tekrar çekiyorum. Eski Brawl Stars videolarım vs yeni Brawl Stars videolarım, kupalarım. Hemen şuradan kanalım sekmesine giriyorum. Evet abi. Orada şu videolarıma geliyorum. Bu arada hızlıca geçeceğim buraları. Bir dakika. Erkin kim diye sorarsanız benim sınıf arkadaşım. Seni en sevdiğim erkek arkadaşım denebilir. Aslında arkadaşlarımı sıralayamam abi. Hepsini çok seviyorum. Erkin'le de bir zamanlar oynardık. De yani şimdi kasmıyor abi o yüzden.
Abi keşke önce söyleseydim. Videoyu duraklatmak yerine kapatmışım.
Burada abi ben şey yapmıştım. Bu arada maçı izliyorum abi ben mal gibi. Kupama bak. Aa, 7210 kupa abi.
Sizlerle birlikte video açılışını yaparken
Belli zaten ben de şu an kuralın olmadığı. Burada abi efsanevi, gizemli, destansı, neredeyse destansı bile yoktu. Bu hesabım bayağı kötüydü. Bayağı eskilere giderek, eskilere dayanarak aşağı iniyorum. Hadi abi. Abi bak şuralara, şuralar. Oğlum bir dakika lan. Bunu da izleyin bu arada. Bayağı iyi video. Tadı da güzel yani. Oğlum videomu bulamıyorum. Abi şaka mı bu? Şu olabilir mi?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ekranda gördüğünüz
Yok abi bu yeni. Bu işte şimdi göstereceğim hesabım 5000 kupalardaki hali.
göstereceğim. Biraz hesaplaşma oynayacağız. Biraz savaş topu, biraz ödül avı, biraz soygun.
Abi nerede? Göremiyorum. Oğlum.
Size göstereyim, ilk önce göstereceğim. Bu
He şu ve o. Bu hesabımda bende Leon vardı, Mr. P vardı. Bir dakika. Bu arada Yiğit benim en sevdiğim takipçim denebilir. Yani en sevdiğim değil, pardon. En sıkı takipçim denebilir. Bir açılmadı ya. Gördüğünüz gibi Kral Levent Kral 3C. Burada art jetonluydu. Yoktu. Bir de bilet vardı filan, biletler. Bakın Mr. P'm vardı. Abi şimdi oyuna giriyorum. Şu an hangi hesapta kaldıysa o hesabı göstereceğim. Yaklaşık 3 tane hesap göstereceğim. Galiba önce Leventiko, sonra Crow, sonra ana hesabım. Bu Leventiko hesabım. Yeni açtım. Bunda da zaferim bitmiş, canım kalmadı abi ya. Bu karakter abi bakın Tamar 753 Yiğit Manata işte. Yanlış söylüyorsam özür dilerim. Bu hesapta bayağı güzel. Bu arada baksanız abi yani 12.000 yıldız puanı ve 40 tane elmas. Şimdi videoyu duraklatıp yeni hesabıma hemen geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Crow hesabıma geçtim. Gördüğünüz gibi sol üstte gördüğünüz gibi Crow var. Crow Crow. <laughs> Bayağı yani neredeyse tüm karakterlerin 7. seviye olan karakterler aksesuarları falan var. Bakın. Bu da güzel. Abi ben burada bu hesabı çok seviyorum. Çünkü Crow Sandy. Crow adamsın. Evet. Oğlum bir elmas ne ya? Neyse şimdi yer ana hesabıma geçiyorum. Sürpriz kupa. Ana hesabıma geçiyorum videoyu duraklatıp. Evet arkadaşlar, şimdi ana hesap. Ana hesap. Ve 14.000 kupa. Albay Rafs'lı. Brawl Pass'li 14.000 kupa. 14.000 kupa karakterlerini gösteriyorum. Shelly. Colt'un şu kostümü Colt.
Bunlar zaten herkeste vardır. Akıncı Bok. Bunu mücadeleden kazanmadım bu arada. Rosa falan. Şu var, şu var. Evet abi, Piper, Pam, Bibi, B, Nani, Edgar, Gale, Sprout, Mortis, Surge, Colette, Love, Albay Raf. Abi Albay Raf. Bir maç atalım şu Albay Raf'la ya. Bir maç atalım abi. Bayağı iyi karakter yani. Brawl Stars oynayıcıların %70'inde yok. Abi şunun lazerlerine bak ya. Mük. Mük. Bunun aksesuarını unuttum. Bakayım. Aa, buymuş. Allah, unutmuştum ha. Hayır, videoda. Evet arkadaşlar, oyun oynarken bazı şeyleri anlatayım size. Arkadaşlar oyun bayağı iyi. Bu arada okullar açıldı. Bizim okul. Yani sizin okullarınız açılsaydı mutlu olur muydunuz? Açıldı mı? Açılmadı mı? Açıldığı için mutlu musunuz? Açılmadığı için üzgün müsünüz? Oğlum ne oluyor? Al yersin. Abi sana tüm aksesuarlarımı harcamak zorunda mıyım ben? Al dön. Ben de döndüm bak. Abi karakter öyle güzel ki. Dörde düştük. İlk dörde. Arkadaşlar daha çok kupa kasma videolarını istiyorsanız ben bayağı kupa kasıyorum bu arada. Abi ben bayağı bayağı kupa kasıyorum. Abi nasıl ya? Neyse güzel oynadık. Ben bayağı kupa kasıyorum arkadaşlar. 15.000 kupada 10 Albay Rafs'la 15.000 kupa oluyorum. Videosu gelecek. Gelecek, gelecek. Abi mükemmel. Mük. Bir hesap. Abi ben bu arada cidden niye ne kadar karakter çıkartmışım. Arkadaşlar bu arada ben yani bu hesaba o kadar taş çekmedim yani. Bir tek sezonlarda taş çektim. Sezonlardan da bir tek özel verdiği karakterler çıkıyor. Başka bir şey çıkmıyor. Abi sen niye şimdi bana direkt giriyorsun? Anlamadım. Ben orada kutu almaya gidiyorum. Arkadaşlar böyle daha çok videonun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın abi. Like. Bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız like. Tek nedeni like.
Şu kutuları kırarsak Albay Ruffs'ı bayağı güçlendiririz. Kıralım kutularımızı. Dolu dolu. Ama X Alperen diye bir YouTuber var. Reklam. Bu arada reklam yok. Biz reklam değiliz arkadaşlar. Oğlum karakterleri konuşturuyor lan. Yani ben adamı görünce hani Brawl oynayasım geliyor, anladın mı? Hani yürü git şerefsiz. Ya abi yürü git ya. Ama yürü git. Abi bu ne ya? Demin kazandığım tüm kupayı geri veriyorum adamlara. Böyle daha çok kupa kasma videosu gelecek. Şimdi belki ikinci videomu çekerim. Biraz uzun sürecek bu video. Yani prodüksiyon. Vurma oğlum, vurma lan. Şuna bak nereye düştük. Abimizle oynayalım. Sohbet sesini kapatalım da. Gelsin. Abicim geleceğim. Geleceksin mi? Tamam, abimizin gelecek. Vakti yok galiba. Bir maç daha attıktan sonra video kapanışını yapalım. Oğlum. Abi abone olun ya vallahi. Ne olur abone olun. Bu arada ben demin Carl'la dost oldum. Hata yapmışım. Bir dakika, ben orada beleş yük mü gördüm? Beleş saldırayım bir dakika. Beleş mi? Aha aynen. Vallahi doğru görmüşüm. Şu ortadaki yüklere gideceğim hemen. Ortada bayağı yük var. Oğlum %1 milyona almıştır diyecektim, almamışlar. Lan bir tanesini bile almamışlar. Şimdi bunlar bana pusu falan kuruyordur. Ben bir yer yapayım abi. Ölmek istemiyorum. Oğlum kutuya bir tane daha yük alayım. Hey sakin. Sakin kardeş. Kavga yok. Şaka var. Şaka şaka.
Ben burada bekliyorum ki. Geleceğim mi? Abi şurada birisi vardır. Aha. Kendi yerini belli etti. Sen mal mısın? Ben 12 yüklüyüm noob. Cidden de noobmuş ha. Adı noob adamın. Adamı ultimle öldürdüm. Evet arkadaşlar. Böyle videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Like, abone, abone. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Bir de Brawl oynayanlar varsa kulübümüze katılabilir arkadaşlar. Kulübümüz çok güzel bir kulüp. Hadi Levantiko. Levantiko'dan kendime şey yapayım. Gereken kupa şey olsun. 1000 kupanın 2000 kupanın üzerinde olanlar gelebilir. Sadece davetle. Hatta açık olsun. Hatta sadece davetle olsun, katılma kısmına takipçi yazın. Katılanlar. Kulübümüze katılın. 10.000 kupanın üstündeki kademli üyemiz. Bu kademliler arkadaşım. Bu Yiğit Manatay, bu da Deniz Sarı. Sınıf arkadaşım, bu da yan hesabım. O yüzden başkan. Ben de ana hesabım. Şimdi bunu başkan yapacağım. Böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Albayraf'ın kuyruğuyla birlikte video kapanışını yapıyorum. Ha, sinirim bozuldu ya. Neyse. Evet arkadaşlar, görüşürüz bir dahaki videomuzda. Sinirim bozuldu. Neyse, bay bay arkadaşlar.